Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ee, böyle bir video çekeceğiz. Bu kumun içinde bu kiremiti bulan kazanır.
Saklayacağız. Ve ben saklayacağım ilk başta.
En hızlı bulan kazanacak.
Ver ben arkadaşlar nereye sakladım görsün, sen arkandan bakma.
Tamam, bakmıyorum. Ama hızlı kal.
Det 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 det. Arkadaşlar bunu saklayacağız. Dön lan arkana.
Tamam, bak bak.
Bakarsan senin içinden geçerim.
Kanal sahibine öğretseniz çok ayıp yani.
Bakma.
Tamam hadi bak şimdi.
Arkadaşlar.
İzleyiciler görsün bakmadığını, ne kadar dürüst olduğunu.
Dur.
Yaptın mı hadi?
Hayır.
Hadi Allah.
Tamam.
Oldu mu? O zaman kapatmama sorma gerek yok. Ne olsun?
Hadi bakalım. Nerede acaba? Aa bu. Aa bu. Aa bu.
Öyle değil oğlum ya.
<laughs> Çek kamera. Nerelerde?
Buralar değil çünkü bura.
Neredesin seramik?
Bakalım buraları.
Nerelerdesin seramik?
Bu mu?
Hayır.
Bu mu? Yok.
Bana sorma oğlum, kendin bul. Soğuk, çok soğuk. Çok soğuk.
Şimdi?
Çok soğuk.
Ne?
Çok soğuk.
Aa, ayakkabım.
Çok soğuk. Çok soğuk.
Ya bir git Allah Allah.
Çok soğuk. Üşüyorum, donuyorum aga.
Bura? Bura?
Neyi bırakayım?
Hayır, bura şey mi? Sıcak mı?
Bilmem.
Ya oğlum ya bir git.
Çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk.
Şura?
Çok soğuk. Bayağı soğuk, dondum.
Ya oğlum ya.
Bulamazsan seni boruya mahkum edeceğim. Ha, boru gücü.
Ben de sana bunu atarım o zaman.
Düş düş.
Ya bari bir ipucu falan ver. İpucu falan ver oğlum.
Niye?
Ya ver.
Şu taraflarda.
Buralarda mı?
Hayır. Bu taraflarda.
O zaman niye sıcak demiyorsun?
Onu ben bilemem.
Buralar sert.
Güneş bebesi kim lan? Hı?
Arkadaşım.
<laughs> Sesli mesaj yollamış.
Nerede?
Minecraft'tan.
Ha? Aa. Oğlum nereye koydun?
Yaklaştım bak. Çok yaklaştın hem de. Hem de çok yaklaştın.
Vallahi ama.
Tabii canım. Ne sandın?
Allah.
Allah Allah.
Ya oğlum ya. Bir tane daha ipucu ver.
Oralarda.
Buralarda mı?
Evet.
Oğlum yok ki.
<laughs> Ben bilemem.
Ee, burada mı? Bu mu? Yok değil. Bu? Yok.
Oralarda.
Bununla kazacağım. Ah.
Aa, harbi lan, iyi fikir. Ay, buraya biri işemiş köpek. <laughs> Elledin lan oraya. <laughs> Şuraya bir hayvan işemiş.
Hayır bir şey yapmış.
<laughs> Aman ne bana ne attın lan, ayağıma attı. Oğlum mal mısın?
Oğlum yok ki.
Yarısını <laughs> kazdı.
Nerede ya? Allah Allah.
Benim sırrım.
Bak buralar sen. Ya yok ki oğlum.
Eee oralarda. Yaklaştın. Yaklaştın.
Yıllarca sürecek bu Allah'ım.
İki years later. Yaşlı amca ol. Ulan seni beklerken yaşlandım.
Ya nerede oğlum ya? Tamam pes ediyorum. Söyle şunu.
Bin years later.
Hadi söyle nerede?
Pes mi ettin?
Evet ben pes ediyorum.
Ezik. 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 Nerelerde lan? <laughs>
Ya oğlum ya şuralarda diyorsun ya. Bir git.
Sır vermem.
Yalancı.
<laughs> Hayır lan.
Çık git. Çık git şimdi. Ver. Ben yapacağım.
Al.
Vallahi kamera görüntülerinde görürsün. Git. Git.
Efendim. Tamam, bir oyun oynuyoruz, gelirim. Geliyorum.
Tamam arkadaşlar. Şimdi Mete bakma.
Bir beş dakika.
Bakın şuraya. Sen kaşındın lan. Sen kaşındın. Mete gel, sakladım. İpucu vereyim mi?
Verme.
Tamam.
Aynı tuğlayı sakladın değil mi?
Evet evet. İpucu vereyim mi?
Hayır.
Tamam.
Ciddi misin?
Ya bir yapma ya, yapma yapma.
Geçsene şuraya.
Niye bisikletimi atıyorsun?
Bilerek mi attın? Nerede lan senin kazdığın çubuk?
Bilmem.
Oğlum. Onda da öyle bir şey yok ama yani.
İpucu vereyim mi?
Neydi?
Bulmamda.
Sen o kazdığın çubuğu verirsen. Bence buralarda.
Vallahi tahminin doğru gidiyor canım.
Sen doğru gidiyor diyorsan.
Pes eder mu?
Ya daha yeni başladım. Ben de Karadeniz kanı var oğlum. Niye pes edeyim?
Bence şey yapalım böyle. Ee, sen bulunduğun zaman kamerayı başlatayım ben gizlice, tamam mı?
Hayır ya.
Öyle yapayım mı? Ha? Tamam yapıyorum.
Hayır yapma diyor.
Bulduğu yere gidiyoruz. Hadi bay bay. Pes ediyor musun?
Sorma şunu bak. Etmiyorum. Sabaha kadar sürsün pes etmiyorum.
Arkadaşlar hava kararıyor. Ah evet.
Videoda mısın?
Allah kahretsin, niye söyledim?
Nerede?
Hadi artık ipucuyu söyleyemem yani. Söyledim şurada diye.
Sen yalan ipucu verdin.
Ya oğlum ya. Tamam. Ee, kaybedersen söyleyeceğim. Nerede ol- olduğunu da göstereceğim. Hadi.
Aha. Bravo. Oğlum boyuyla kazan ilk insan oldu.
Lan oğlum bozmamışsın. Allah Allah şimdi. Şuralarda mı demiştin?
Evet. Pes ediyor musun artık?
İyi o zaman.
Ha?
Dur.
Orada değil. Ya yok işte hadi ya.
Aha.
Pes ediyor musun?
Var var. Ha, hayır.
Ya oğlum annemiz babamız çağıracak yok.
Şu an.
Neyse arkadaşlar pes edene dek görüşürüz. Sonra başlatacağım yine videoyu. Evet arkadaşlar Mete küs e, şey yaptı. Pes etti. Yerini söylüyorum Mete Bey.
Bunu ben kırmıştım değil mi kafana atmak için?
Evet. Al kırdın. Jaguar'a kırdı adam. Evet ya.
Ama sert güzel bir tane.
Hayır. Evet yeri işte burada. <laughs>
Hani sadece topraktı.
Ya bana ne? Öyle bir şey. Öyle bir
Oğlum.
<laughs> Anne vuruyorsun. <laughs> Atarım kafana.
Ver lan şunu. Ver şunu. Onu alıyorsun.
Hayır almıyorum.
Oğlum arabaların lastiği patlar.
Git al. Evet arkadaşlar Mete'yi böyle sinir etmemi.
Hile yaptı arkadaşlar.
<laughs> Ayakkabısına, ayakkabısına kum dökmüş.
Ama hile yaptı. Nasıl ettim o?
<laughs> Benim sorunum var.
Sen bir durabilir misin?
Ne?
Bekleyebilir misin bir iki dakika?
Neden?
Görürsün.
Ha, almayayım. Neyse arkadaşlar böyle Mete'yi kışkırtma videosunun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ben şimdi seni kışkırtacağım. Gel lan buraya.
Bay bay. Allah! Ay! Ayaklarıyla basıyor. Cıbılak ayaklı.
Hala videoda mısın?
Evet.
Kapat.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Yapma, yapma.
Kapat.
<laughs> Yapma. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.